Tek şartı başvurmak, isteyen emekli 40 bin lira alacak. Türkiye'de emekliler için sevindiren bir gelişme yaşandı. 10 milyon emeklinin hesabına bugünden itibaren 40 bin Türk lirası yatırılıyor. Devreye alınan yeni paket, emeklilerin ekonomik yükünü hafifletmek için hazırlandı. En çok da sabit maaşla geçinmeye çalışan kesimin yüzünü güldürecek. Son yıllarda artan gıda, kira ve fatura giderleri emeklileri zorluyordu. SGK ve Halkbank'ın işbirliğiyle hazırlanan destek paketi, bu yükü önemli ölçüde azaltacak. Emeklilerin gündelik ihtiyaçlarını rahat karşılayabilmesi için hazırlanan uygulama kısa sürede etkisini gösterecek. Halkbank kredisi ile ek destek. Halkbank, 40.000 TL'lik ödeme programının yanı sıra düşük faizli kredi imkanı sundu. Esnek ödeme planları sayesinde emeklilerin bütçesine uygun seçenekler hazırlandı. Onaylanan krediler, beklemeden hesaplara yatırılıyor. Böylece emekliler, nakit ihtiyaçlarını hızlı şekilde çözebilecek. Başvurular nasıl yapılıyor? Başvuru yapmak isteyen emekliler yalnızca kimlik ve gelir belgeleriyle işlemlerini başlatabiliyor. Halkbank şubelerinin yanı sıra mobil uygulama ve internet bankacılığı üzerinden de başvurular kabul ediliyor. Banka, hızlı işlem sistemiyle talepleri kısa sürede sonuçlandırıyor. Emekliler için anlamı: 40.000 Türk Lirası ödeme ve kredi desteği toplamda 10 milyon emeklinin hayatına doğrudan yansıyacak. Faturaların ödenmesi, gıda harcamalarının yapılması ve ani masrafların karşılanması artık daha kolay hale gelecek. Ekonomistler, bu uygulamanın kısa vadeli olsa da emekliler için ciddi bir nefes olacağını ifade ediyor. Başvuruların zamanında yapılması gerektiği de özellikle vurgulanıyor.